Merhaba arkadaşlar, yine yorumlarda gelen bir soruya cevap vereceğim. Eren Seyfi sormuş. Hocam iyi akşamlar dilerim. Aklıma bir soru takıldı. Bir projede birden fazla veri tabanı kullanmak mantıklı olur mu? Eğer mantıklıysa hangi veri tabanlarını kullanmalıyız? Değilse neden kullanmamalıyız? Şimdi arkadaşlar, benim bu sorulara cevabım aslında direkt basit bir şekilde gereksinimlerinize bağlı. Yani şimdi ben sizin gereksinimlerinizi bilmediğim için bu soruya düzgün bir şekilde cevap vermek çok zor. Buradaki en önemli olan ayrıntı bu gereksinimlere bağlı olmasıyla ilgili olarak, yani dogmalara takılmamak gerekiyor, tamam mı? Ben ilk seçenek olarak her zaman ilişkisel açık kaynak veri tabanlarıyla başlayıp onlarla ilerlemek, daha sonra gereksinimler ağırlaştıkça, daha farklı gereksinimler geldikçe daha farklı veri tabanlarının, Redis'in, ne bileyim microservice'in, daha farklı farklı şeylerin daha sonradan eklenmesi taraftarı olan bir şey. Message queue'yum mesela. Burada adamın bir tanesine bir soru sormuşlar. Practical Introduction to OpenTelemetry Tracing diyerek. Diyor ki yani performans requirement'ları nedir demiş. Adam da cevabı çok basit bir şekilde, güzel bir şekilde diyor. Sizin gereksinimlerinize bağlı diyor. Çok hızlı çalışmanız ama ne yapıldığı konusunda hiçbir fikir sahibi olmamanız mı gerekli tercih edersiniz? Yoksa birazcık daha yavaş olup en azından benim sistemimde ne oluyor diye bakmak mı istersiniz diyor. Şurada Open Office Hours var Brent'in. Yine bu adamı da takip ediyorum. Diyor ki benim diyor bir tane SQL Server 500 milyon kayıt günde kayıt insert ediyorum diyor. Bunların her birinin 10 tane column'u var. Data type'lar datetime ve numeric diyor. Yani ben diyor bunu SQL Server mı yoksa Cassandra mı tercih etmeliyim? Adam da çok güzel bir şekilde yine aynı cevabı vermiş. Gereksinimlerinize bağlıdır diyor. İlk önce diyor sor bakalım diyor bunu diyor başka bir tabloyla bir sorguda join edecek misin diyor. Yoksa o tablo olduğu gibi duracak, sadece o tablodan mı bilgi çekeceksin diyor. Eğer diyor başka tablolarla join etmeyeceksen ilişkisel veri tabanlarına ihtiyacın yok diyor. O zaman diyor senin diyor bu konuyla ilgili özelleşmiş çözümlere bakman lazım. Yani mesela bir time series database'ine bakman lazım diyor. Burada da aynı şey söz konusu. Senin birden fazla veri tabanı kullanmak için gerekli olan gereksinimin nedir? Benim aklıma bir tane son derece mantıklı gereksinim geliyor. Sizin bir legacy para ödediğiniz bir şeyiniz vardır. Veri tabanınız vardır. Mesela Oracle vardır. Ama o Oracle ödediğiniz lisans parasına karşılık size göre almıyorsunuzdur bunun geri getirimini. O açık kaynak tabanlı MySQL, PostgreSQL gibi bir başka veri tabanına geçmeyi planlıyorsunuzdur. O zaman ne yaparsınız? Yazılımınızı yavaş yavaş hem Oracle'la bağlanıp hem de PostgreSQL'le bağlanacak şekilde yaparsınız. Modül modül Oracle'dan PostgreSQL'e geçiş yaparsınız açık kaynak veri tabanınıza. Bu mesela son derece mantıklı bir gereksinim bana göre. Ama bunun haricindekilerle ilgili olarak birden fazla veri tabanı kullanmak mantıklı olur mu sorusu için sizin gereksiniminiz nedir ki iki veri tabanına, üç veri tabanına ihtiyacınız var diye sormam gerekir.